Kapıyı bile kilitlememişler. Ne kadar kendilerinden eminler artık. Kapıya yazmışlar kocaman. Dikkat köpek var. Hani? Hani nerede köpek? Köpek! <laughs> Ne güzel iş ya. Işığı açık bırak. Kapıya kocaman köpek var yaz. Bitti gitti. Oh ne ala. Maluk sanki. Gelin la gelin. Ya oğlum gelin, rahat olun ya.
Ah Yılmaz, ah Yılmaz.
Gel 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 gel. Gel.
Ne yapıyorsun lan?
Lan durun oğlum ya. Paniklemeyin hemen. Bilgiye saygı duyun acık. Şimdi size soruyorum. Bakın bu evde oturan abu terliklerden giyer mi? La bakmayın öyle giymez. Akılları sıra evde biri var diyorlar.
Lan oğlum anladık lan. Komşular duyacak, yapma inandım.
Oğlum sakin olun ya. Bunları buraya koymuşlar. Akılları sıra evde biri var diyorlar. Bak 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 bak. Şimdi ne bu?
Kredi kartı.
Elaktar.
Buyurun.
Ahmet Bey evde mi acaba?
Bir saniye çağırayım. Baba, kapıya bakacak mı?
Ne bakıyorsunuz lan? Hoş.
Başka isim bulamadın mı? Ahmet kim ulan?
Rahmetlik dedemin adı. İlk o geldi aklıma.
Lan her apartmanda bir tane Ahmet vardır.
Yok. Çöp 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 çöp. Sakın hareket etmeyin. Çökeni ısırmaz.
Başka bir planın vardır inşallah.
Var tabii. Dur. Sen değil lan salak. Bırak. La bıraksana.
Ahmet Bey köpekle bir ilgilenin. Ahmet Bey, vallahi yüzüm yerde. Yani onca şeye rağmen hala bize yardım ediyor olmanız da.
Ne yardımı lan? Tövbe tövbe. Köpeğin son aşılarını yaptırmamış bizim oğlan.
Ne?
Onun için de önce sizi en yakın hastaneye bırakacağım. Sonra da polise gidip şikayetçi olacağım.
O değil de beni ısıran köpeğe kucağıma siz niye verdiniz tuttunuz ya? Gözünüzün önünde beni ısırdı bu hayvan. Allah muhafaza. Tadım damağımda kaldıysa ne yapacağım?
Lan köpeği de görmek isteyebilirler.
Ahmetciğim, Yılmaz Bey istemeden arabanın camını tüp marifetiyle kırdığında alarm çalışmamıştı. Bilgilendirmek istedim. Hayır kanım ısındı size yani.
Bana bak, sen arabanın bakımını yaptırmadın daha mı?
Yok baba.
Böyle babaya böyle evlat. Hmm, senin oğlan çok ihmalkar.
E, Ahmet Bey isterseniz siz bizi çay bahçesine kadar götürün bırakın. Ben de artık doktora yarın giderim ne yapayım? Ama bak sözüm söz olsun. Zararınızı kuruşu kuruşuna evinize kadar götüreceğim. Hatta bu arabaya da bakım yaptıracağım. Hatta bu köpeği de baytara götüreceğim. Ama siz bizi ne olursunuz bugün oraya götürün.
Lan oğlum bu iş bu kadar önemli mi lan sizin için?
Hayati memati meselesi Amoş. Beni bilirsin, düz adamımdır.
İyi, bağış lastiği de alırsanız tamam. Bizim oğlana kalırsa yalan olur.
Allah Allah. Anlamıyorum anam. Ben vallahi da billahi da anlamıyorum. Bu Nüket Duru buraya niye geldi? Haydi geldi. Koskoca Mustafa Keser'in ağzını yüzünü niye hançık mıçık gitti?
Acımadı ki, acımadı ki.
İyi bari kurban oldum.
Bir şey ister misiniz Mustafa Bey? Su, kolonya.
Ben bir açık ayran alayım.
Tansiyonu düştü herhalde. Yanında da notu vardı yazık. Ben hemen getiriyorum.
Sayın Başkanım, lütfen bana bir şans daha verin. Bu konser benim için çok önemli.
Olur mu öyle şey? Önemli olan sizin sağlığınız.
Yok vallahi, konser daha önemli. Ne olur bırakın sahneye çıkayım.
Meslek aşkına bakın ya. Ya siz nasıl çıkacaksınız ki bu şekil?
Şuraya iki dikiş atın. Bir de serum takın. On dakikada tabanca gibi olurum namus.
Buyursunlar.
Kardeşim ben açık ayran istemedim mi? Bunun neresi açık? Koyu olmuş. Su katın biraz seyrelsin.
İsmail abi gel vazgeçelim bu işten. Bak bu adam hiç iyi değil.
Valim ben de hiç iyi değilim. Bu adam sahneye çıkacak, o tören başlayacak. Yemekler heba olmayacak.
İsmail, İsmail dur hele dur dur dur. Dur kurban oldum dur. Bak hele e, sünnet olacakların arasında tanıdıklarımız var biliyorum. Heh, bak şunlar Deniz'in Kartal'ın çeyreği. Şu da Oğuzhan'ın yarımı.
Bana da bir yarım. Soğansız olsun. Öpüşürüm belki.
Hmm, İsmail! Allah! Kurban olduğum vallahi. Kız açılmıyor da kapı.
Ay iyi de niye kendi fotoğraflarını yüklemiş?
Karışık M P üç bile yüklemiş.
Eskiden karışık kaset yaparlardı insanlar sevgililerine. Onun modern versiyonu. Romantik mi ne?
Romantik mi? Bu herif tanışmamızda bana asma kilit hediye etti arkadaşlar.
E bu da romantik. Asma kilit aşıkların sembolüdür.
Cidden romantik mi geliyor sana bunlar?
Aha, geldi seninki koşturuyor.
İsmail abi! İsmail abi! Neler neler oldu hepsini anlatacağım otur.
Neredesiniz lan? Nüket Duru Mustafa Keser'i dövdü, adamın durumu fena.
Ambulans da lambada yapıyor herif.
Ne?
Ya ama görün bir kıvrak figürler sergiledi. Tutamadım kendimi, bir iki figür de ben yaptım. Kimseye de kendini tutturmadım.
Sizinki daha enteresanmış. Oturak da ana dünya.
Geç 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 geç.
Allah Allah. Yılmaz. Heh, Tuncay ne oldu lan?
Yapamadık. Başaramadık İsmail abi. Ya sünnetçiyi çaldılar. Biz bile zor bela gelebildik.
Tuncay'ın davaları nedeniyle başkan sünnetleri o yapamaz, tepki çeker dedi. Belediye başka birini getirmiş, o bu duyacakmış bebeleri.
Ya sünnetçi gelmiyor. Gelse bile Mustafa Keser sahneye çıkamıyor. Şöyle başlayamıyor, ne yapacak İsmail?
Sen geç. Misafirlerle ilgilen. Hayrına bütün köyü sünnet ettirmiş oluruz. Fena mı lan?
Ya ben geçireyim seni yenge, dur.
Gel anam gel gel. Tüm ortalık kokacak kız, ben ne yapayım bak.
Paralar da bitti. Babamlar da terk mi etti beni? Arıyorum arıyorum açmıyorlar.
Çaresizlik gölge gibi peşimizde. Ondan başka bir şey görmüyorsun.
Çaresizlik hissi olmasa, köşeye sıkışma duygusu olmasa, Hazreti Musa vurmayacaktı elindeki asayı yere, yarmayacaktı Kızıldeniz'i ortadan ikiye. Hazreti İsa yükselmeyecekti göğe. Hazreti İbrahim'e inmeyecekti kurban. Bir elinde öz oğlunun boynu, diğer elinde bıçak olmasa. Çaresizliğin ne kadar büyük bir nimet olduğunu, insana neler yaptırabileceğini tahmin bile edemezsiniz hacılar.
Peygamber oğlum onlar. Biz sıradan insanlarız. Hatta sıranın biraz altında sayılırız.
Ya kimse bizden mucize beklemiyor İsmail abi. Ben gideceğim, belediyenin sünnetçisini ikna edeceğim. Maddesi sünnet edecek yani. Biz sadece şartları biraz zorlayacak. Ne kadar istekli olduğumuzu gösterecek. Takdir Yaradan'ın.
Tamam ulan uzatma.
Bismillah.
Şartları zorluyor. Mustafa Keser nerede? Nerede? Fistan biçtim dar geldi. Fistanı biçtim dar geldi. Hastalandım yar geldi. Hastalandım yar geldi. E geldiyse yarim geldi. E geldiyse yarim geldi. Ah başıma neler geldi. Ah başıma neler geldi Huriye. Şamama da göç kanım şamama. Şamama da göç kanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama. Delikanlılar dururken vay aman. Delikanlılar dur... <laughs>
Biraz saçlar fazla mı kelleşmiş ne? Kız yok, o da yaşlandı işte. Onuna bak alencene ne öğreneceksin herifin kelini püyünü ya.
Niye Fikret kendi kıyafetiyle çıkmadı? Kaç kişi gördü ki Mustafa Keser'in sahne kıyafetini?
Daha inandırıcı olur dedim.
O zaman Fikret'in kıyafetlerini niye Mustafa Keser'e giydirdik?
Adam çıplak mı kalaydı?
Çetin abi halledebilecek mi acaba sünnetçiyi? Ben gidip bakayım.
Peki ya Fiko'yu tanırlarsa?
Sahne uzakta ve yüksekte. Işıklar da az veriyoruz. Sizi de bastık. Zaten benziyorlar. Orkestraya da ses etmeyin çorba kaynasın dedim, tamam dedi. <laughs> Bu iş tamam, rahat ol.
Hiç uzatmayacağım hocam. Nasıl da söylenir bilemiyorum ama. Hayırlı bir iş için yardımınıza muhtacım.
Yapma. Çok gecikmişsin.
Öyle değil hocam ya. Tövbe estağfurullah. Ya hocam şimdi misafirlerin arasında ailesi sünnete karşı bir tane çocuk var. Baba tarafı çok istiyor ama ana tarafı acayip. Karşı çıkıyor.
Ee, ne yapabiliriz? Çocuğu kaçırıp gizlice sünnet edecek halimiz yok.
Ben de konuya nasıl gireceğim diyordum. Vallahi bravo ya, iyi oldu ha. Hocam şimdi şöyle diyorum. Çocuğu biz alsak kulise götürsek. Orada iki dakikada kesseniz diyorum. Ne diyorum?
Olur mu lan öyle şey? Suç bu suç. Size bir şey olmaz, benim başım yanar.
Biz sana içeride bakarız kardeş. Hatta çoluğun çocuğun varsa onlara da erzak yardımı yaparım. Allah rızası için ne olursun bak.
Lan yürü git.
Ağzını burnunu döverim bak. Pamuk parmaklarını yamuk yamuk dökül. Seni meslekten men ederim.
Böyle durumlarda rüşvet filan verilir. Dayakla adam ikna edilir mi?
Rüşvet vermem.
Çetin. Adam dövmek günah değil mi? Güzelim benim. <laughs> Sen bir ablanı dinle. <laughs> Ya bunun anasıyla babası kabul etmedi mi? Ya yabancılar ya sünnetçi baby. Ya kulu ortosunu istemiyorlar. Özel test gibi düşün bunu. Bunun fiyatı da ona göre olacak.
Bak olur o zaman.
Ne kadar?
Artık o pazarlığı dedesiyle yapar. Haydi Çetin'im. Sen beyefendiyi al içeri götür, ben de çocuğu getireyim. Haydi canım benim. Haydi.
Hadi kalk Pamuk oğlan gel. Gel. Ben böyle her düğünü
Vay arkadaş! Katalizör gibi kadın şerefsizim. Reaksiyona girdi, hızlandırdı olayı. Hiç tepkimeye uğramadan çekti gitti. Allah Allah!
Gel gülüm etme gülüm, mor menekşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevgilim.
Bu kalabalığın içinde nereden bulacağız lan tüpçüyle sevgilisini?
Sevgilisinden size ne lan? Tüpçü kızın yanına bile yaklaşamayacak. Söz!
Şaşırma, bağırma, panikleme, bayılma, sakın altına kaçırma, her şeyi anlatacağım.
Anne!
Anne ne lan? Kaç yaşında kadınsın çocuk gibi.
Fikret Bey, e, Mustafa Keser?
Her şeyi anlatacağım. Bu parçadan sonra bir beş dakika ara vereceğim. Bana bir beş dakikanı ayırırsan çok sevinirim. Vallahi söyleyeceklerimi dinle. Ondan sonra istersen yüzüme bakma yani. He, hede, hede kız. Hede, hede. Hede lan şarkıya gireceğim. Hede.
He he.
Çiğ sütten kaymak olmaz, gözele doymak olmaz. Eğer bir yola benim, yolcuyum durmak olmaz.
Çiğ sütten kaymak olmaz, gözele doymak olmaz. Eğil bir yol öpeyim, yolcuyum durmak olmaz, maz, maz, maz.
Hayatımızı kararttın lan! İntikamımızı almayacağız mı zannettin?
Siz kimsiniz kardeşim? Ulan kadın akrabalarını mı gönderdi ne?
Bittin sen Fikret!
Kardeş ben Fikret değilim. Ben Mustafa Keser'im ya.
Ulan sen Mustafa Keser'sen ben de Nüket Duru'yum be.
O olmadı kim olursan ol gel.
Ya! Lan polis! Atlayın lan! Atlayın içeri!
Evet beyler, ne yapıyorduk? İlk önce eller yukarı, doğru, doğru.
Bismillah be komiserim. Şimdi siren çaldı. Ne ara geldiniz ya?
Ya kardeşim ben siren çalmayacak demiyor muyum size ya?
Vallahi elim çarptı komiserim. Kazara oldu. Özür dilerim.
Lan eliniz... Neyse, üç kişi dedin. Bunlar değil mi? Bulduk mu?
Yok amirim. Bunlar onlar değil.
Yapma ya.
Görsem tanırım, değil.
Yine bize gelmemişler lan. Yine bize gelmemişler lan. Başkasına gelmişler. Biz takıldık yine oltaya. Şu ambulansın kapısını şöyle açık kapacak geçip gidecekler lan. Neyse. Nasıl yazdım kafasını Kamil'in? Kim ilgileniyor acaba?
Bu yaptığınız benim yuvamı yıkabilir biliyorsunuz değil mi? Anne sen hani bu konuda benim tarafımdaydın? Ne ara öbür tarafa geçtin?
Bir emir erinin yanı... Yok lan öyle değil de. Bir emir erinin yeri kumandaranın yanıdır.
Bari iki tane iğne vurun, iyice bir uyuşsun.
Ya anneciğim çocuk korkudan Türkçeyi çözdü görüyorsun değil mi? Oğlum sen ne güzel Türkçe konuşuyorsun.
Dede istersen mahkemeye gidelim adımı İsmail diye değiştir. Ne olursun kıyma bana.
O da planlarımın arasında ama zamanı var.
Hadi az sık bakayım dişine.
Allah'ım sana geliyorum.
Cevher bu çocuk, cevher ya.
Babası kim?
Benim. Al. Ne bu?
Derisi. Geçen kurban dana kestiydik, bu kadar deri çıkmadı. Çocuğun maşallahı var.
Ne yapacağım ben bunu?
Oğlum kemer falan yaparız ulan. Aç deri.
Yaşasın! Yaşasın! Allah! Allah! Abim, abim müjdemi isterim. Neler oldu neler. Bakayım güzel kestirmişsiniz. Allah'ım çok mutlu oldum. Ne kadar mutlu oldum ya. Nelere daldım nelere. Allah'tan ne istediysem vallahi verdi bana.
Hmm. Amirim işte bunlar bu çocuğu zorla sünnet ettiriyorlar. Bana da teklif ettiler ama yeminimi bozmadım. Bir de tüpçü vardı. Nerede lan o tüpçü? Nerede o tüpçü? Aha, aha bunu da alın. Bu da kızımı rahatsız ediyor.
Aha, amirim bu adamlar. Arabama çarpıp kaçanlar bu adamlar.
Hmm. Aha bu da hırkız. Çekçekli valizine evimi soydu. Sonra da küçük tüpüne beni doğdu.
Amirim. Aha bu herifler. Arabamın camını kırdılar, sonra da evime zorla girmeye kalktılar bunlar.
Lan Biz seninle anlaştırdık ya.
Aa, doğru diyor. Gaza geldim ya la. Yok ben şikayetçi değilim memur bey. Yürü lan yürü yürü.
Tuncay, bizi yakmak için kendini de mi yaktın lan?
Vay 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 ya. Her yerde aranan meşhur Kalpazan Yılmaz da buradaymış. E, arabamı çalanlar, ev soyanlar, görevi kötüye kullanan doktorlar, Mustafa Keser'e silah çeken kaçaklar. Bu nasıl bir sünnet ya? Bütün suçlar buraya doluşmuşsunuz.
Bir beni giydirsin sonra muhabbet edin ya. Arpalıyız da bu kadar değil.
Tamam abicim. Hepsini merkeze alıyoruz. Orada bir ifadelerini alalım. Bakalım daha neler çıkacak. Elindeki nedir senin?
Elimde kalmış öyle. Benim değil beyefendi. Hadi anlat.
<clears throat> Vallahi bravo. Müfettiş Macit her şeyi çözdü. Komiserim bir istirhamım olacaktı. Bakın. Buyurun. Ya bu Yılmaz illegal bir adamdı yani.
Yılmaz mı dedi o?
Yaşa Kalpazan Yılmaz.
Vay Yılmaz abi hoş geldin. Ait olduğum yerdeyim. Buradayım.
Şimdi bütün köy bana küsmüş. Demek ki öleceğim diye yalan söylemek biraz yanlış kaçtı.
Beni ısıran köpek de kuduz çıktı İsmail abi. Şaka baka göbekte kaş olacağım. Vay be. O değil de hacılar. Sünnet düğünü yapacak diye yola çıkıp elin adamına kış lastiği borçlanmayı ben nasıl becerdim? Vay baba ana derdine ya.
Paralar da gitti. Hiç uğruna hem de. Hani para gitsin bir şey değil de babamlar gitti.
Lan oğlum onlar senin gerçek baban değildi ki lan.
Biliyorum abi. Gerçek değillerdi de. Duygusu bile güzeldi. Ben bir tane baba istiyordum Allah'ımdan. İki tane birden vermişti. Kaçırdım ellerimden.
Mustafa Keser davacı olmadı yalnız, ilginç. Harbi delikanlıymış ha.
Asıl harbi delikanlı Matias çıktı. Anlatmadı annesine dedesine olanı biteni. Bir anlatsa hatun beni kesin boşardı. Of. Şimdi işin gücün yok. Çocuğun pipisini görmesinler diye uğraştım.
<laughs> Yılmaz'ı aldılar yalnız o bayağı bir hapis yatacakmış.
Bizi salıp Yılmaz'ı tuttuklarına göre Yılmaz her şeyi itiraf etti lan. <laughs> Bak her şeyde bir hayır vardır. Bundan da bir ders çıkartmak lazım tabii. Bundan böyle değil düğün dernek yapmak, akrabaların düğününe bile gitmem lan.
Mm-mm. Bir düğün daha var abi.
Düğün yok dedik ya lan.
Alo. Çıktık çıktık aşkım. Bir yanlış anlaşılma olmuş ya. Yarım saate oradayım anladım. Ben de değil öyle dedim. Tamam kapat. Hadi.
Leyla evet dedi.
Ne?
Bu ne? Bu ne? Sen hangi ara? Nasıl ya?
Ya onu boş ver de Çetin. O kız sana niye evet dedi lan?
Acele izle ya. Nasıl olsa bir düğün daha var. Anlatırım, vakit bol. Leyla ile Meczup pek yakında.